Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kurdele çiçeğinin bakımı hakkında konuşacağız. Bu saçaklı prenses gerçekten bakımı o kadar kolay ki güneşsiz evler için bir mucize diyebilirim. İsterseniz banyoda, isterseniz en güneşsiz odanızda, sadece nemli bir ortam seviyor. Eğer nemli bir ortam sağlarsanız güneşsiz, çok uzun yapraklı haliyle size evde muhteşem bir görüntü sağlayabilir. Bu karşınızdaki telgraf çiçeği şöyle iki tane küçük yavrudan üretip bir yıl boyunca bir yıl sonraki halini görüyorsunuz. Gerçekten hiç güneş almadan sadece aydınlık bir ortamda, mutfakta, mutfağın o nemiyle yemek yaparken ki falan oluşan fırının vesaire nemiyle bu hale geldi. Kök salmayı çok sever. Yapraktan çok kök <laughs> salmayı daha çok severler. Sonrasında yanlardan, bunda yok ama küçük küçük dallar çıkarıp o dallarda da küçük yavrular üretirler. Ve o yavrular da böyle küçük dallı kökleriyle birlikte, havayla birlikte köklenir. Onları da siz suda daha da köklendirip toprak ile bulaştırabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken şey böyle küçük yavruları büyük saksılara dikmemek. Öncelik küçük kaktüslerin olan saksılara dikerseniz daha hızlı ve daha verimli bir çoğaltma sağlayabilirsiniz. O zaman çoğaltma kısmını dikmeye geçmeden önce ne diyoruz? Az güneş seviyor. Banyoda bakabilirsiniz. O kadar yani. Banyodaki nemle çok güzel yaşar. Ve uzun yapraklarını küçültmez. Hani güneş gördükçe bazı çiçekler daha uzun yaprak çıkarıyor. Bazısı daha kısa çıkarıyor. Bu ama formunu bozmuyor nem aldığı sürece. Ve çoğaltması da çok kolay. İnşallah şimdi şu çoğaltıp bakın ben bunları sula çoğalttım. Şöyle göstereyim hepsini. 4 tane dalım var. 4 tane yavrum var. Hepsi çok güzeller ve maşallah hepsi köklendi. Şimdi bunların dikimini yapacağız. Ben dolu dolu görüntüyü daha çok seviyorum. Şöyle bu galiba ya 12 santim ya 8 santim ya galiba 8 santimlik bir saksıydı. Böyle ilk başta ayırıp mı koysam diye düşündüm ama hepsini şöyle bir arada koyacağım. Sizce nasıl gözüküyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben o zaman şunları dikeyim, geleyim. Karşınızda mutlu bir başlangıç diyeyim, son demeyeyim. Bakalım bu sürecimiz nasıl olacak? Karşınızdaki gibi kocaman yavru olabilecek mi? Dikerken şeye dikkat edin. Hani köklerine çok bastırıp köklerini koparmamaya dikkat edin. Bu bitki toprağı kurudukça nemlenmesi gereken bitki. Şöyle ilk can suyunu da birlikte verelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok güzel büyür.
İnşallah güzel güzel bizi mutlu eder. Böyle çöken yerlere biraz daha toprak eklerim. O zaman kendinize iyi bakmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.